Selam herkese. Ben dedim ki bu birkaç günü vloglayayım. Muhtemelen öyle olur. Ve biraz böyle ürün inceleme videosu gibi olacak ama söylemiştim ya size, fritözü almıştım. Şimdi burada malzemelerin hepsini hazırladım. İşte patlıcan, neydi ya? Aa, patlıcan, kabak, <laughs> patates ve biber. Bunların hepsini ay çarpıyor. Fritözde yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben bununla alakalı hem çok video izledim hem de kullanım kılavuzunu okudum. Bu şekilde önce tabaklarda çok az böyle nasıl diyebilirim? Yarım bile değil şey koydum. Zeytinyağı koydum. Yarım çay kaşığı mı? Aynen yarım çay kaşığı gibi böyle ve biraz tuzladım. Şimdi bunu koyuyoruz. Vallahi inceleme videosu gibi oldu. Hadi çocuğum açılsana. Aa, hı. Şimdi sebze. Sen herhalde idrak problemi yaşıyorsun. Heh. Buradan sebzeyi seçiyoruz. İmtihanım resmen ya. 20 dakikada 180 derece gösteriyor zaten. Hadi bismillah. Ay çok merak ediyorum. Büyüklükleri aynı olduğu için ve hemen hemen pişme süreleri aynı olduğu için kabakla ne deniyor ona? <laughs>
Ne deniyor şeye? Sunny side up'a? Ben bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Kırılmış yumurta.
Sahanda yumurta mı demek istiyorsun?
Sahanda yumurta mı bunun adı? Doğru.
Aa, sebzelerin adını unutuyorum. Kabakla patlıcanı birlikte koydum. Patatesle de biberleri birlikte koyacağım. Ağzım sulanmaya başladı ve onlara böyle şakşuka gibi domates sosu yapacağım. Yoğurtlayıp yiyeceğim. Bir de Berkanlar'da ben şu çayı denemiştim. İnanılmaz iyi gelmişti. Yeşil çaydan sonra favorim. Bir gün bunu içiyorum, bir gün yeşil çay içiyorum. Slim Plus diye geçiyor. Hani bunu alıyorum ama yanında şey falan alıyorum. Yani şu ikisiyle gerçekten ömrümü geçirebilirim. Pringles, paprika ve inci. Bu arada ülkede paprikanın büyüğü satılmıyor. Teşekkürler. Bir de şu. <laughs> Buna da aşığım. Allah bana akıl fikir versin. Kilo aldım evet ama yapacak hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar bir 5-6 dakika sonra falan onu böyle bir sallayacağım. Ay çok merak ediyorum. Sonra gösteririm size de o 5-6 dakika geçtikten sonra. Ay heyecanlı bekleyiş. Bir 6 dakika geçti. Şimdi göstereyim size. Ben de merak ediyorum. Şöyle. Kızarmaya başlamış. Şöyle. Seni be kızım. <laughs> Zaten bu arada şurada maksimum seviyesini de gösteriyor. Şurada bir çizik var. <laughs> Oradan gösteriyor. Devam ki. Bitince yani süresi bitince konuşamadı yine. Ötüyor kendi kendine. Lakin yetişemedim. Bence tam olmadı. Bakayım. Sanki kabaklardan çok emin değilim. Sanki böyle bir 5 dakika daha olur gibi. Bir tadına baksam mı? Durun şöyle yapalım.
Biraz sert. Kral 5 dakika daha olur gibi ya. 20 dakika diyor ya. Bunu şimdi düşüreceğiz birlikte. Hatta 10 yapalım, 5'te bakarız. Tamam, başladı tekrar. Şimdi göstereceğim size. İyice böyle bir daha salladım. Zannediyorum 5 dakika yeterli olacak onun için. Aa, bu arada bir önceki vlogda siz göreceksiniz zaten. 2 haftadır video yüklemiyordum. Berkan'la çektiğim soru cevap videosu yayında olacak. En sevdiğim videolarımdan biri oldu. Keşke bazı yerleri sansürlemeseydik. Ben de çok isterdim ama algı çok başka bir yere kayabilirdi. Normalde her zaman yaptığım makarayı o yüzden haliyle ya kestik ya da bipledik. Şimdi göstereyim size hemen. Resmen imtihanım ya. Bence okey gibi, ne diyorsunuz? Bir iki dakika daha kalsın. Sonra diğerlerini de koyup yapıp hepsini en son size göstereyim. Arkadaşlar ev şu an o kadar güzel kokuyor ki. Tek sıkıntı değil de önce bir şurayı <laughs> göstereyim. Biberler, kırmızı olan kapya biberler var ya, onlar biraz fazla oldu. Çünkü onlar bayağı bir olgunlaşmış mıydı artık, öyle mi denir? Öyle işte. Ve patateslerin içi o kadar lezzetli ki size anlatamam. Burada da şey yapıyorum, domates sosunu. Bitiş anını göstereceğim ama böyle bir şey yok ya. Neyse, şu güzelliğe bakın. Ben değilim. <laughs> Bu nedir ama ya? Biri bana şunu izah edebilir mi? Bunu alacağım ve ben yoğurtla yemeyi çok seviyorum. Ve aynen öyle. YouTube'dan bir şeyler açacağım ve izleyeceğim. Yine bir kutu açılımıyla ya da açılışıyla geldim sizlere. Aldığım makyaj malzemeleri geldi. MAC'le Kiko'nunki. He, ben de diyorum ki Allah Allah diyorum ya. Biri MAC, biri Kiko üstünde yazıyor zaten birisi, hani Kiko belli ama şeyim böyle. Allah Allah diyorum, MAC'ten çok şey aldım. Hani nasıl böyle olabilir? Meğer iki kutuymuş. Kiko'nun bu şeyini aldım. Kontür stick'ini. Rengi dön ama. Tam bir kontür rengi. Diğeri krem far. Ya bunu sevenler de olmuş, sevmeyenler de olmuş. İşte katlanma bölgesinde katlanıyor diye. Krem olduğu için çok normal bu arada. Markaya özgü değil yani. Genelde mesela ben Maybelline'in miydi, L'Oreal'in mi ne almıştım ya, onları da deneyeceğim sizinle. Onun için mesela katlanma bölgesinde vesaire çok iyi demişlerdi ama haricinde çok katı olmayan bu şekilde ince yapılılarda toplanması çok normal. Yani deneyeceğiz bakalım. En kötü şey diye düşündüm. Göz pınarları ve kaş altına yapılabilir. Gelelim MAC'e. MAC'ten bayağı bir şey aldım. Güzel de indirimdeydi. Kendi sitesinde bile Öyle indirime girmemişti bu arada. Makyaj ne ya? Face and Body aldım. En açık renk zaten. Studio Fix aldım. İki tane concealer aldım galiba. Studio Fix Concealer. Pro Longwear aldım. Bir tane de kapatıcı. Birisi yüksek, birisi normal günlük için. Bu şey var ya, MAC'in neydi ya? Dudak kaleminin adını unuttum. Cherry. Kırmızı. Ruby Woo kırmızı ruju. İnanılmaz bir renk. Başka hangi rengi aldım? Velvet Teddy aldım. Honey Love aldım. Ne rengini aldım. Bir de Kinda Sexy aldım. Hepsi şu an özellikle bu nude renkler hepsi birbirinin aynı gibi gözükse de renk tonları asla aynı değil. <laughs> Onu bir söyleyeyim. İşte bu şeyler de gelecek. Makyaj masamın ne deniyor ona? Organizerleri vesaire. Onlar da gelecekler. O zaman çok düzenli, çok güzel bir hal alacak orası. Benim oyun alanım. Yani bunu yapmamdaki amaç aslında şu arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir şeylere adım atıyorum ve bu alan benim dediğim gibi oyun alanım diye nitelendirdiğim alan aslında bir yerde hayalimin, istediğim o stüdyonun benim açımdan, belki psikolojik anlamda, belki somut anlamda ki bir yandan kesinlikle somut, ilk adımı benim açımdan. Buraya kadar izlediyseniz de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ufak bir hatırlatma olsun. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Öyle. O zaman yarın görüşürüz.
Oo, merhabalar merhabalar. Bu videoda da var ya çok şeyim. Salaş ev hali işte. Neyse, kargolar geldi. Size direkt onları göstereyim. Hadi başlayalım. Böyle bir elbise aldım. Aa, çok iyi. Buraları kendiliğinden şey. Ha, giyebilmen için muhteşem. Bayıldım şu an buna. Bayıldım. Bu böyle istediğiniz kadar dekoltesini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle istediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz. Siyah. Sırtı açık siyah bir elbise aldım. Böyle çok küçük duruyor ama bunun kalıbında Trendyol'da ben X small ya da işte 34'e oluyorum. Jean aldım. Bunun olayı da şurası pencereli. Ve boyu kısa olanlar için de çok iyi demişlerdi. Umarım öyle olur. Yüksek bel. Bakacağız, deneyeceğiz. Ha, bandajım. Oha, ne kadar küçükmüş. Hey, bu da şey arkadaşlar. Demiştim ya size. Dalga geçtim işte damacana şeyi mi kılıfı mı alınır diye. O da gelmiş. Sonra bunlara böyle gri şeyler aldım. Ya benim evdeki her şey Ikea. Bu Ikea sandalyeler için de çok güzel böyle tam dikişi uygun şey aldım. Minder. Selam botlar.
Çok tatlı değil mi ya? Kolyem mi bu? Galiba. Çok tatlı yaz için, tatil için. Çok tatlı değil mi? He, makyaj fırçalarım. Pro serisi değil mi bu? Savrulur, savrulur saçların hayatım. Bir tek ben anlarım. He, bu şey mutfak makası aldım da Ikea'nın. Ne açacağız şimdi? Büyük kutulara geldik. Şeffaf şey neydi? Masam için falan aldım. Kaplamak için. Hatta bu şu an böyle durabilir bence. Bundan ne almışım? Hey, bu şey. <laughs> Tamam. Düzenleyici. Çok iyi. Bu ne? <gasps> Yağdanlığım gelmiş. Arkadaşlar. Şu yağdanlıklar var ya. İnanılmaz iyi duruyor. İşte şurayı da düzenleyeceğim falan. İnanılmaz beğendim. Çok iyi. Kırık falan da yok. Bu ne? O kadar çok şey aldım ki. Yarısı falan ancadır yani. Onu da ahşap aldım bilerek takım. Nasıl ama? Hey, bu da şey. Makyaj masamın aynası. Arkadaşlar o kadar şey var ki. Kaç, 16 mı 13 mü ne şey koyman gerekiyor. Ampul. Eniştemler geldiğinde onu yaptık. Bir tanesini sadece taktık. Öyle bir ışık saçıyor ki eniştem ona şey yapacak, ayarlanabilir. Stüdyo ışığı. Bunların hepsi oraya takılacak. Arkadaşlar ben şurayı <laughs> toparlayayım. <laughs> Sinir katsayım yükselmek üzere. Hatta yükseldi, her yer toz. Yer berbat. Öyle geleceğim.
Bir rol, yeni bir yol, önemi yok. Çizerim kendime bir yol, yeni rota.
Yeni rota. Selamlar selamlar. Ertesi günden merhabalar. Didem'le dışarı çıkacağız ama öncesinde dedim ki videonun açılışını, ertesi günden açılışını bir yapayım. Nasıl ama? Çok enerjik değil miyim? Neyse şimdi şey yapacağız. Didem gelecek, bir kahve içelim falan dedik. Sahile gideceğiz. Hava da 2 gündür böyle inanılmaz kasvetli. Bakalım öyle bir hava alalım falan dedik. Böyle ben de hazırlandım. Sizin karşınıza da dedim güzel çıkayım. Başka söylemem gereken bir şey var mı? Yok. Başka hiçbir şey olmadı yani. <laughs> Ne dedim? Bir daha söyle.
Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs>
Ne oldu ya, paton gitmiş.
Evet arkadaşlar, mesleği bırakmış bulunmaktayım.
<laughs> Şey diyormuş, aa bu güzel.
Ne kadar güzel olmuşsun kız.
Ne?
Çok güzel olmuş.
Valla.
Evet.
Sağ ol bacım, o senin gönlünün güzelliği.
Gönlüm güzel de işte içindekiler de güzel olursa gayet.
Gönlümüz güzel de. Hadi gel birlikte bitirelim.
Geleyim sana doğru.
Bilerek çanta masasını tripodu falan almadım.
Evet arkadaşlar, inşallah sizin de böyle liseden beri arkadaş olduğunuz, 25 yaşına kadar arkadaş kaldığınız insanlar olur hayatınızda.
Bu kapanış konuşması.
Evet. <laughs> Bitti bu kadar.
<laughs> Şey ama <laughs> parlayan yıldızlar takımı.
Kestik. <laughs> Evet arkadaşlar, tellerle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa İrem Bayar'a sorabilirsiniz. Oradan bir videoda çıkar bence. Korkanlar oluyor ya, ben ikinci sefer taktırdım.
Bizim de aa doğru.
Çünkü ben zenginim arkadaşlar.
<laughs> Öğretmenim hemen.
Evet.
Tel öykünü anlat.
Ne?
Bana prim getirecek şeyler anlat.
Tel öykümü? Ha tamam. Arkadaşlar önce gittim. Biliyorsunuz ki piyasayı bilenler bilir. 12 bin lirayla 20 bin lira arasında değişiyor ama ben öğretmen kontenjanından daha uygun bir fiyata yaptırdım.
Çok uygun hem de.
Yani sadece üstleri taktılar çünkü benim altta bir problem yok. İkincisi olduğu için. Dediler ki işte bana dediler 4 bin lira, dedim dur. Ben Didem öğretmen. Ha dediler 3,5.
Ama <laughs> oha, yoksa benim akrabam mı?
Evet. <laughs> Tamam dedim ama taksitle ödeyeceğim dedim. Her ne kadar öğretmen olsak da öğretmen maaşları belli arkadaşlar. Ondan sonra başladı otel öyküsü. Tabii ilk başta çok zorlanıyorsun yani gerçekten. Bazen ya yerken değil yani hiçbir şey yapamıyorsun.
Yerken değil mi? Yemek.
Bazen diyorum ki keşke mümkün olsa da dişlerimi çıkartıp koyabilsem ya. O kadar sıkıyordu beni. Sonra zaten ama tabii dişler açılınca sonrasında daha rahat bir şekilde oluyor.
Ama başlangıçta öyle.
Ama bazen insanlar konuşurken ağzıma odaklanıyor. Çünkü bazen tellerde kaldığı için ağzımı şöyle yapmam.
Gerçekten yemek mi?
Evet. Ya hayır kız yemek değil.
Ay.
Dudağımın üstünde kalıyor dudak. Telin üstünde kalıyor bazen böyle.
Nasıl?
Evet. İnsanlar böyle bakıyor falan. Düzeltiyorum tabii ki ama bazen insanlar şey diyor neden böyle konuşuyorsun falan. Diyorum çünkü böyle konuşmazsam eğer yani üstüne böyle akmazsa.
Ya sana kıyamam.
Evet yani öyle oluyor.
Dudağın telin üstünde mi kalıyor? Hemen bir dolgu.
Kalıyor kız bazen. Evet.
<laughs> Hemen bir dolguyla, hemen bir üstü daha dolguyla hallederiz.
<laughs> Aslında olabilir. <laughs> Halledilebilir. Ondan sonucuma ama tabii diş açıldıktan sonra problem olmuyor. 2-3 ay sürüyor bu. Sonra 2-3 ayın sonrasında bunlar neden bakıyorlar?
Arizona kertenkelesi.
Arkasında polis de yazıyor. Galiba Alman. <laughs> Almanya burada ne işi var?
Tam bir Arizona kertenkelesi ya.
<laughs> Ondan sonra sonrasında şey oluyor. Ayrılma işlemi bittikten sonra lastikli tel takılıyor. Şu an lastikli tel var. İlk taktığımda çok acı çekiyordum.
Ne bu, tel bloğu mu?
Aynen lastikli. Tel bloğu tabii insanlara bilgi veriyoruz. Bilgilendirme. Buraya yazarsınız şuraya bilgilendirme diye, tamam mı?
Tamam, Berkan yazar.
Berkan halledersin sen orayı bilgilendirme diye. Tel bilgilendirme.
Berkan'a selam söylesene. Didem çok değişmiş dedi.
Aa buradan evet. Aa gerçekten değişmiş mi? <laughs> O kadar uğraşıyoruz olsun o kadar.
O da dedi çok oturuklu ama.
Evet. <laughs>
<laughs>
O da çok oturaklı olmuş falan dedi.
Evet. Teşekkür ederim. Ben Kasabı'dan selamlar o zaman.
Bir ben olamadım.
Evet. <laughs> Ondan sonra tel serüveni bu şekilde. Benimki Temmuz gibi çıkacak. Ondan sonra arkadaşlar Temmuz gibi çıkacak. Çünkü benim ikinci tel olduğum için. Ama siz ilk defa tel taktırıyorsanız bu yaklaşık 1,5-2 sene gibi bir serüven. Her ay kontrollerinizin yapılması gerekiyor ve dişlerinize gerçekten güzel bakmanız gerekiyor. Eğer güzel bakmazsanız gerçekten ama gerçekten o tedavi yaklaşık 8 ya da 10 sene kadar sürebiliyor.
Dişlerinizi fırçalayın bu arada. Ne biçim insanlarsınız falan diyor. <laughs> Didem benim son videoma çok gülmüş. Biraz beni öv.
Evet. Hadi ölmedim. Yani ölümsüz olsan ne yapardın diye ölmek isterdim. <laughs> Gerçekten verilebilecek en güzel cevap bence. Ve şöyle ki videoyu izlerken yani aynı yerde gülüyoruz. <laughs> O çok dikkatimi çekmiyor. Aynı yerde aynı yerde gülüyoruz yani. Ondan sonra gayet bence başarılı bir YouTuber kendisi. Aynı zamanda önerdiği şeyler de bence gayet ucuz ve uygun fiyatlı arkadaşlar. Onun linkini alırsak.
Ama o sırada üstüme bakıyor. <laughs> Gerçekten güldün mü peki benimle birlikte?
Ya aynı yerde güldük oğlum, her yerde.
Ben kendime ilk defa kendimi izlediğim tek videom, son videomdu.
Hı hı.
Kadın gülecek dediğim yer var ya, orayı Berkan editleyip bana attığında evde beni görmen lazım. Ben onu dediğimi unutmuşum, anladın mı?
Yok yok, komikti gerçekten.
Haykırmıştım.
Sabah Tümer'le de olabilir bu arada bence. Sen ben Sabah Tümer.
Ayıp olmasın diye mi böyle diyorsun? Doğru söyle.
Hayır tabii ki de ayıp olmasın diye olur mu? Öyle bir şey olsaydı konuyu değiştirdim diye düşünüyorum. <laughs> Ama bence gayet komikti. Bence umarım siz de beğenip abone olmuşsunuzdur arkadaşlar. Eğer videoyu izleyip de beğenmeyen varsa çok ayıp etmiştir bu arada. Bunu da söyleyeyim yani.
Evet, kapanış hadi sen yap.
Güzel bir yaz sezonunda hepinize iyi tatiller dileyip
<laughs>
kanalımıza abone olup bizi beğenirseniz biz çok mutlu oluruz.
Bize bakıyorlar ya.
Biz konuşamıyoruz ama olsun.
<laughs>
Baktıkları için nazar dediler. Tüh, Allah'ın gözleri çıksın. <laughs> Gözler onun gözü çıksın. İşte bakın nasıl parlıyor.
Evet.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Beni gördün mü haber spikeri gibi?
Parlıyor. Evet. İşte sırf bu kızın güzelliği için beğenilebilir bence.
Utandığım için şey dedim. Evet.
Beğen butonu basın.
O senin güzelliğin aşkım.
Çökertin o butonu.
<laughs>
<laughs>
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Biz buradan eve gideceğiz.
Kendinize çok iyi bakın. Evet.
Böyle günümüzde böyleydi. Lütfen kanala abone olun. Artık bütün arkadaşlarıma söyletmeye başladım. Berkan da malum biliyorsunuz Türkiye ekonomisinde ekmek yediği için o da aynı şeyi söylemişti. Umarım ciddiye alırsınız bunu. Başka da diyecek hiçbir şeyim yok. Yazıklar olsun <laughs> falan diyeyim, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.